Çocuklar, benim rengarenk şekerlerim var. Yeşil, kırmızı, turuncu, mor ve sarı. Yeşil şeker, yeşil şeker neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Sarı şeker, sarı şeker neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Turuncu şeker, turuncu şeker neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Mor şeker, mor şeker neredesin?
Buradayım, işte buradayım.
Amine tüm şekerlerimi aldı. Amine, içinden bir tane seçme hakkın var. Seç bakalım. Moru aldı Amine. Ben de sarı aldım. Merhaba Amine. Amine dönen salıncağa bindi. Güzel mi Amine? Amine nereye gidiyorsun? Ay gene geldi bu kız ya. Amine neredesin? Amine neredesin? Amine burada. Amine, salıncaktan sonra neye binmek istiyorsun? Hangisine? Tramboline. Zıplayacak mısın orada? Çak. Hop. Sonra da trene bin, tamam mı? Nasıl ama? Amine, bu oyun alanında da kimse yokmuş ya bizden başka. Bir tek biz varız değil mi? Aa, durdu. Amine süre bitti. Hadi in bakalım. İn bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz? O artık sallanmaz. Durdu durdu bu. Şimdi nereye? Şimdi nereye? Tramboline. Hadi Amine gir bakalım. Hadi zıpla. Hadi Amine. Hadi. Hop bir de hop. Diğer taraflara da gidebilirsin Amine. Hadi git. Ay. <laughs> Amine düştün ya. <laughs> Hadi gel, ben de geldim bak. Ay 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 Amine. <laughs> Gel şu ortalara gidelim gel. Ay Amine bu nasıl? Gel ortalarda zıplayalım biraz da. Hop ay. Burada dinlenme yeri birazcık. Yorulduktan sonra dinleniyoruz burada. Hadi zıpla. Şurada zıpla, ortada. Hadi bakalım. Amine çok hızlı zıpla, en yükseğe zıplamaya çalış. Bana bak, bana bak. Ay düştü. <laughs> Amine hadi zıpla. Hadi ama Amine.
Sen de gel.
Hadi ben de zıplayacağım. Hop bir de. Hop. Aferin Amine'ye. Amine burada zıpladıktan sonra trene binecek.
Hayır.
Değil mi Amine? Amine biz oyun alanını kapattık biliyor musun senin için? Hiçbir çocuğu almıyoruz. Bir tek sen varsın burada. Sen eğlen diye ya. Anladın mı?
Sen de zıpla.
Ben de mi zıplayayım? Tamam dur.
Sen bana zıpla.
Ben bunda zıplayacağım.
Tamam.
Hop.
Ben de bunu.
<laughs> Gel. Hadi zıplayalım. Hop. Zıpla. Hop. Zıpla. <laughs> Ay niye yapışıyorsun bana? Hadi zıpla bakalım.
Ama burada zıpla.
Zıpla. Sen zıpla, ben de burada zıplayayım. Hop. Hop. Çok güzel zıplıyor Amine. Arkadaşlarına bir selam ver.
Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Evet Amine hazır mısın? Çalışıyor Amine, hadi güle güle.
Tren gelir, hoş gelir, ley ley li mi li mi ley.
Amine görüşürüz.
Tren gelir, hoş gelir, ley ley li mi li mi ley.
Amine görüşürüz.
Odaları boş gelir, mini mini güzel gel bize.
Amine yolculuk nereye? Yolculuk nereye?
Odaları boş gelir, mini mini güzel gel bize.
Çuf çuf tren. Yolculuk nereye?
Duydum yar bize gelmiş, ley ley li mi li mi ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley li mi li mi ley. Sefa gelmiş, hoş gelmiş, mini mini güzel gel bize. Sefa gelmiş, hoş gelmiş, mini mini güzel gel bize.
Anne, anne.
Efendim Amineciğim.
Anne, anne Elif senin gibi yapsana saçını.
Ne yapayım bakayım?
Böyle.
Aa arkadaşlar bakın Amine ne diyor?
Böyle.
Benim saçımı Elif Sinem gibi böyle zikzaklı zikzaklı yapıp bağlar mısın diyor. Amine yapabilir miyiz ki acaba ya?
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim. Senin saçların kısa, Elif Sinem'inki çok uzun.
Hayır.
Ay bilemedim ki Amine yapabilir miyiz acaba? Deneyelim o zaman.
Evet.
Arkadaşlar biz şimdi Elif Sinem'in saçından deneyip geleceğiz. Siz bizi bekleyin, tamam mı? Arkadaşlar Amine'nin saçına bakın. Aynı Elif Sinem gibi oldu.
Wow!
Amine aynı Elif Sinem gibi oldun anneciğim. Aynadan bakabilirsin. Bak bakalım hadi. Bak, bakalım beğenecek misin? Amine nasıl olmuş?
Güzel.
Beğendin mi? Kime Benzedin aynı. Kime benzedin? Aynı Elif Sinem'e benzedi. Amine bak bana. Çok güzel oldun anneciğim. Hadi buradan Elif Sinem'e selam yollayalım. Elif Sinem ablası Amine senin videolarını çok fazla izliyor. Değil mi Amine? Ve seni çok seviyor. Hadi Amine öpücük gönder bakalım Elif Sinem'e. Hadi bakalım sen de yolla. Hadi yolla, bana bakarak yolla. Elif Sinem. Amine sana öpücük yolluyor. Yolla Amine, hadi belki senin videonu izler biliyor musun Elif Sinem? Hadi yolla bakalım. Ha, yolladı. Amineciğim çok mutlu oldu. Ve çok da güzel oldun Amine. Bir prenses gibi oldun. Aynı Elif Sinem gibi oldun. Nasıl, beğendin mi? Evet, çok beğendi Amine. Amine eğlenceye hazır mısın? Hadi başlayalım o zaman. Hadi koy bakalım Amine.
Amine anneciğim ne yapıyorsun? Bebeği mi uyutuyorsun? Ama zil çaldı. Hadi gel bakalım kim gelmiş.
Evet, anne bak Tom gelmiş.
Aa merhaba Tom. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hadi gel bakalım içeriye, soğukta bekleme.
Amine'nin.
Amine'nin arkadaşı Tom gelmiş.
Tamam, geliyorum. Tamam, ben yaptıklarımı yap.
Tamam Amine, yapıyorum.
Yoruldun mu Tom?
Yoruldun mu?
Buraya oturabilirsin.
Ben de o zaman koltuğa oturabilir miyim?
Oturabilirsin.
Of Amine, ben de çok yoruldum ya.
Sen bizde mi kalmak istiyorsun?
Evet Amine, seninle oyun oynamak istiyorum. Ben seni çok sevdim.
Sen bizde mi kalmak istiyorsun?
Evet, sizde kalmak istiyorum.
Gece?
Gece de seninle yatabilir miyim?
Yatabilirsin.
He?
Yatabilirsin.
Teşekkür ederim.
Ben sana şey göstereyim mi? Ya da ama.
Yatağını mı? Amine birazdan göster, tamam mı?
Hayır.
Aa Amine, burada ne kadar çok oyuncak var. Çok şaşırdım. Aa!
Yabancım var.
Eline ne çiziyorsun?
Baya.
Boya mı? Hmm.
Sen çizeyim çok.
Yok Amine, istemiyorum ben.
Tamam, istemiyorsan ben kendimi çizeyim.
Çok yoruldum Amine, birazcık şu koltukta oturmak istiyorum ben ya.
Tamam, otur ya.
Efendim?
Oturabilirsin.
Amine beni yakalayamaz ki. Amine beni Hayır, koltuktayım ben.
Yakaladım işte.
Aa, koltuğun...
Yakaladım.
Oy, halıya geldim. Hop, tekrar koltuğa geldim.
Yakaladım.
Amine beni yakalayamıyorsun sen var ya. Amine çok yoruldum. Ben biraz uyuyup dinleneceğim. Hadi görüşürüz.
Benim odamda dinleyebilirsin.
Senin odanda mı? Yok, ben birazcık şu koltukta, hatta şu beşikte yatıp dinleneceğim.
Hı hı.
Görüşürüz arkadaşlar.